Ejder Kara oturduğu yerde hafifçe gerinerek Ayaz Göçer'in telefon konuşmasının bitmesini sakince bekledi. Araç onu istediği yere bırakmış, o da oradan güvenli eve geçmiş, zarfı Ayaz Göçer'e teslim etmiş ve hemen kendi kaldığı odaya geçip bir duş almıştı. Üzerinde dağlarda geçen iki ayın kir ve pisliği vardı. Banyo yapıp giyinmiş ve aşağı inmişti. Odaya inince Ayaz Göçer'in peş peşe birkaç telefon konuşması yaptığını görmüş, ses çıkarmadan kanepeye oturup masanın üstündeki Türkiye'den diplomatik kargo ile gelmiş olan gazeteleri okumaya başlamıştı. Gazeteler bitince ayağa kalktı. Oyalanmak için pencereden dışarıyı seyretti. İnsanlar karınca misali cadde boyunca ev ya da iş yerlerine gidip duruyorlardı. Aldatıcı bir sakinlik ve huzur vardı burada. Caddede ilerleyen siyah bir hamur dikkatini çekti. Üstünde A B D ordusunun logosu olan bu işaret ülkede hakimiyetin kimde olduğunun basit bir göstergesiydi sanki. Ama bu geçiciydi. Kimse ülkeyi bekleyen cehennemin ya farkında değildi ya da aldırmıyordu. Bir sigara yaktı ve dalgın gözlerle son bir yılını geçirdiği odayı süzdü. Güvenli ev Kabil'in Babür Bahçeleri bölgesindeydi. Bina komple Rıza Seyrani isimli Türk asıllı bir Afgan vatandaşına aitti. Annesi Peştun, babası Özbek Türk'ü olan Rıza Seyrani altmışlı yaşlarının sonlarındaydı. Ailesi eski Afganistan'ın köklü ve zengin ailelerindendi. İnşaat işinden zengin olan aile oğullarını Türkiye'de okuturken MİT ona yanaşmış, kendileriyle çalışması yönünde ikna etmişti. Soğuk Savaş döneminde özellikle yetmişlerin sonu seksenlerin başındaki Sovyet işgali dönemi Afganistan'da bu yer sadece Afganistan değil, Sovyet Orta Asya'sı hakkında MİT'in bilgi topladığı en önemli merkez olmuştu. Ne eski Sovyetler, ne onların yerini alan yönetim, ne Taliban ne de Amerikalılar buradaki varlıklarından hiçbir zaman haberdar olmamışlardı. Ayaz Göçer telefonu kapattı ve onu sakince süzen Ejder Kara'ya döndü. Bilgileri Ankara'ya geçtim. Bu işi tek başımıza yapamayacağımızı onlara da anlattığımdan işbirliğine onay verdiler. Onay alınca da biraz önce sana verdikleri numaradan onlara şartı kabul ettiğimizi söyledim. Bu arada bizim ekibe de haber verildi. İki saate burada olurlar. Bu kadar çabuk mu? Mavi Kurtlarla ilk temas kurulduktan sonra Ankara olası bir operasyona karşı hemen müdahale etmek üzere bu ekibi oluşturdu. Ekip Özbekistan'da konuşlandırıldı. Bizden haber bekliyorlardı.
Ekipte kimler var? Ordu ve istihbarat birimlerinden özel bir grup kuruldu. Çoğunu tanıyorsun, dedi ve ona isim listesinin olduğu bir kağıt uzattı. Ejder Kara listeyi hızla gözden geçirip, ekip sağlam, çoğu da tanıdık da, eliyle bir ismi işaret etti. Onun burada ne işi var? Görev bölgesi Fransa değil miydi onun? Yollarımız kesişti diyelim. Onun birimi de bizimle aynı adamların peşinde. Biz de onu ekibe kattık. Yetenekli bir saha ajanı. Size ayak bağı olmayacaktır. Bunu biliyorum abi, dedi ona Ejder Kara ve benim birader de ekipte. Hayırdır? Normalde sen akrabaları yan yana işe katmazsın. Özel kuvvetlerin en seçkin, en yetenekli subaylarından biri senin biraderin. Artı bu tarz operasyonlara hiç yabancı değil. Üstelik Suriye, Ukrayna ve Endonezya'da beraber çalışmanız bize hiç sorun çıkartmadı. Ejder Kara sırıtarak ben bilmem dercesine ellerini kaldırdı. Zevzekliği bırak da bize birer çay koy dedi Ayaz. Ne zamana burada olacaklar? Tahminen iki saate buradalar. O yüzden çayını iç, gidip hazırlan. Onlar gelir gelmez yola çıkıyorsunuz. Tamam abi dedi Ejder ve çay koymaya gitti. Çaylarını koyup onun yanına geldiğinde yüzünde düşünceli bir ifade vardı. Bu iş hoşuma gitmiyor abi. Ve çayından bir yudum aldı. Tamamen onların desteğine bağlıyız. Bilgi, lojistik, neredeyse her şey onlar sağlıyor. Neden? Şu iki adam için mi? Dedi ve masanın üstündeki iki resmi gösterdi. Nazım Nazımov ve Ivan Sova. Bir Tuvalı ve bir Rus. F S B'den atılma iki paralı asker. Temsek'teki mevkileri ne kadar tepede olsa iki adamı yakalamak için neden bize ihtiyaç duyuyorlar? Burada başka bir dümen dönüyor abi. Bir sigara yaktı ve onu sessizce dinleyen Ayaz'a da bir tane ikram etti. Ama beni esas rahatsız eden hakkımızda her şeyi biliyorlar ama biz onlar hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Sigarasından derin bir nefes çekti. Dumanını havaya üflerken benim kim olduğumu biliyorlar. Nasıl yani? Benim Ejderhan olduğumu biliyorlar. İsa Rahimzade biliyor ve önceden ona söylememişse bunu bilmesine imkan yok abi. Bu imkansız. Öz varlığınla ilgili herhangi bir bilgi devlet korumasında. Dışarıdan birinin bunu bilmesi mümkün değil. Ejder Kara tek kelime etmeden sadece bakmakla yetinince ona paranoyakça davranmadığından emin misin? Paranoyak olman izlenmediğin anlamına gelmez. Sözünü bana öğretip yaşam felsefem haline getiren kişi mi diyor bunu? Tamam, ukalalık etme. Diyelim haklısın. Nereden anladın peki?
Kokusundan. Anlamadım. Kokusundan mı? Evet. Kişi korkunca bedeni özel bir koku salgılar. Benim gibi yırtıcılar da bu kokuyu hemen alır. İsa Rahimzade korkuyordu. Belli etmemek için elinden geleni yapsa da benimle aynı odada oturmaktan korkuyordu. Adam öyle dükkanına gelen sıradan bir yabancıdan korkacak bir tipe benzemiyordu. Ben bu duyguyu bilirim. Sıradan insanların insan formunda ama insan olmayanlara karşı içgüdüsel korkusu. Onca zamandır beraber çalışmamıza rağmen sende bile hala aynı korku. Ayaz Göçer itiraz etmek için ağzını açtığında onu susturdu. Sorun değil abi. Seni anlıyorum. Hak vermesem de anlıyorum. Ejderhan olmanın bedellerinden biri. Hoşuna gitmese de alışıyorsun, dedi ve acı acı güldü. Tek soru, dedi Ayaz. Bunu kendi başına anlayamaz mı? Ejder Kara gülümsedi ve tabakasından bir sigara daha alıp sönmek üzere olan sigarasıyla yaktı. Benim bir ejderhan olduğumu kendi başına anlaması imkansız. Bunu biliyorsun. Hiçbir insan anlayamaz. Demek ki ona söylenmiş. Hakkımızda bu kadar gizli olan bir bilgiye bile sahiplerse kim bilir başka neler biliyorlar. Sigarasından bir nefes çekti. O yüzden bak yine söylüyorum. Bu işin altından bir şey çıkacak abi. Operasyonu iptal edemeyiz. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Farkındayım. Sen sadece işlerin sarpa sarması durumunda ne yapacağımızı planla, bu bana yeter. O konuda rahat ol. Gereken her türlü tedbiri alacağım. Çalan telefon konuşmalarını kesti. Ayaz kalktı, telefonu açtı, tek kelime etmeden karşı tarafı dinledi. Tamam deyip kapattı. Ejder Kara'ya döndü. Ekip yarım saate burada. Hazırlansak iyi olacak. Üç kamyon farların kesif karanlığı güçlükle aydınlattığı taşlık dağ yolunda tozu toprağa katarak güçlükle de olsa ilerliyordu. Kamyonların arkası yaş sebze ve meyve doluydu. Samangan bölgesine gıda malzemesi götürüyorlardı güya. Yolda birkaç kez Taliban devriyelerince durdurulmuşlardı ancak ellerindeki izin kağıdı kusursuzdu. Hiç sorunla karşılaşmadan yollarına devam etmişlerdi. Ejder Kara içinden bildiği tüm küfürleri savurarak direksiyon hakimiyetini kaybetmemeye çalışıyordu. Üç saatten fazladır yoldaydılar. Yol gerçekten berbattı. Dar ve taşlıklı, üstelik adam başı kocaman çukurlarla kaplıydı. Bu da yetmezmiş gibi keskin virajlar vardı. Lastikler yolu kaplayan kum ve bazıları yumruk büyüklüğündeki taşlar yüzünden özellikle virajları alırken devamlı kayıyordu. Allah'tan eski Rus malı kamyon bu tarz yollar için inşa edildiğinden onca sarsıntıya rağmen bir keçi gibi bu berbat yolda ilerlemeye devam ediyordu.
Önündeki çukura girmemek için direksiyonu kırsa da ikinci bir çukura girmekten kurtulamadı. Kamyon feci bir şekilde sarsıldı ve yanında oturan adam sarsıntının etkisiyle kafasını kamyonun tavanına çarptı. Okkalı bir küfür savurdu. Eliyle acıyan kafasını ovuşturdu. Onu yan gözle sırıtarak izleyen Ejder Kara'ya döndü. Yüzüne batık çakır gözleri, çıkık elmacık kemikleri ve birkaç günlük sakalıyla adeta Ejder Kara'nın birkaç yaş genç bir kopyasıydı. "Abi yavaş yahu," dedi. Ona acıdan buruşmuş bir yüzle. "Yoldaki her çukuru dalıyorsun maşallah. Bir de bu bölgeyi biliyorsun. Bilmesen yanmışız desene. Yolun ne kadar berbat olduğunun farkındasın değil mi küçük sevgili kardeşim? Bu lanet yol motorlu araçlar için değil, deve ya da katırlar için. Evet farkındayım. Merak etme. O zaman bıraksaydın da eliyle arkayı gösterdi. Çingene kullansaydı kamyonu. Offroad uzmanı hatun. O kullansa kamyonu en azından bu kadar sarsılmazdık. Kamyon kullanan bir kadın. Hem de Taliban topraklarında. Sen galiba nerede olduğumuzu unuttun birader, dedi Ejder Kara gözlerini yoldan ayırmadan. Tamam tamam dedi kardeş ters bir ifadeyle ona. Sadece biraz daha dikkatli sür. Zaten bit kadar yere zar zor sığmışım. Bir de langır lungur sürüyorsun. İçim dışıma çıktı ya. Ejder Kara sırıtarak inadına bir çukura girdi. Kardeşinin ettiği küfürleri aldırmadan yola devam etti. Aslında kardeşi haksız sayılmazdı. Şoför mahalli çok geniş değildi. Ejder Kara bir seksen beş boyunda, doksan kiloyu geçen ağırlığıyla hiç de ufak tefek biri sayılmazdı. Kendisi zor sığıyordu. Bir de doksan beş boyunda yüz yirmi kiloluk bir kas ve kemik yığını olan küçük kardeşini hiç düşünemiyordu. Bir fili konserve kutusuna sığdırmak gibiydi. Sabret biraz, dedi ona. Fazla yolumuz kalmadı. Kardeşinin ses çıkartmadan yola baktığını görünce, dökül bakalım aklından neler geçiyor diye sordu. Bilmiyorum abi, dedi kardeşi yola bakmaya devam ederek. Sadece bu iş hoşuma gitmiyor. Düşman topraklarında kim olduklarını bilmediğimiz bir grup adamla son derece iyi korunan bir üsse gireceğiz. Destek yok, yardım yok, zor olacak. Farkındayım dedi Ejder Kara. Planı sen de gördün. Bir eksik, hata falan yoktu değil mi? Hayır abi, plan kusursuz neredeyse. Bu Tuğrul denen adam Allah için çok iyi iş çıkarmış. Üst planları elimizde. İçeride kaç kişiler, ateş güçleri, güvenlik noktaları hep belli. Tuğrul ve ekibine bir itirazım yok. Yanındaki adamlar da onun gibi asker eskisi. Çoğu Spetsnaz birliklerinden gelme. Yani sıkı adamlar. Onda da bir sorun yok. Silah cephane desen o da tamam.
Kafasındaki Afgan işi sarığı çıkarıp kafasını kaşıdı. Sonra tekrar taktı. Ama bu adamları tanımıyoruz. İlk kez beraber operasyona çıkacağız. Plan ne kadar mükemmel de olsa her zaman ters giden bir şeyler hep olur. Olacak da işin doğası bu. Ben ve ekibim birbirimizi tanıyoruz. Yıllardır beraberiz. Adeta tek vücut gibi düşünmeden hareket eder. Ters bir durumda da yine tek bir vücut gibi tepki veririz. Ama bu adamlarla bunu nasıl yaparız? İşte orası beni huzursuz ediyor. O yüzden sen ve ekibin ayrı noktadan, onlar ayrı noktadan sızacaklar ya. Ben de cepheden içeri gireceğim. Abi o adamlar cepheden içeri sızman... Bunu konuştuk diyerek sözünü kesti Ejder Kara. Sizin işiniz dış hattı çökertmek, üssü olabildiğince zarar vermek. Benim işim de üssün kalbine inip bu deyusların çevirdiği dolaplarla ilgili tüm bilgileri toplayıp o baran köpeği ve adamları cehenneme yollamak. kırk sekiz saat içinde Demir Adam projesi tamamlanmış olacak ve o katil sürüsünü uçakla buradan yüzde doksan Panama'daki C I A üssüne götürecekler. Bu işi şu an yaptık yaptık. Yapamadık, sonuçlarına katlanırız biliyorsun değil mi? Farkındayım abi. Sen de benim neyi neden dediğimin farkındasın. Evet biliyorum. Hem rahat ol, yalnız olmayacağım. Çingene de yanımda olacak. Sen esas önce kendini sonra da Nilay ve ekibini kolla. Aklım sende kalmasın. Tamam abi tamam. Sen de şu kamyonu biraz daha dikkatli sür. Ya sayende indiğimizde hepimizin canına okunmuş olacak. Yarım saat daha böyle sarsılarak ilerlediler. Ejder Kara önlerinde bir kale burcu gibi yükselen kaya sütunlarını görünce kardeşine döndü. Geldik dedi sadece. Kamyonları kaya sütunlarının dibine park ettiler. Ejder Kara motoru kapattı, kapıyı açıp aşağı indi, yol boyunca sarsılmaktan tutulmuş kaslarını açmak için gerindi. Saklayamadığı bir sevinçle kamyondan inen kardeşi de onun yanına gelince, sen bizimkilerle ilgilen. Yarım saat kadar buradayız. Malzemeleri indirip yola çıkıyoruz. Tamam abi dedi kardeşi ve kamyonun arkasından aşağı inenlerin yanına gitti.